Selam, ne haber Hakan? İyi, ne yapalım be? Yorgunluk. He, girmiştim bir. Daha doğrusu güncelleme, güncelleme ayağına açmıştım. Öyle bir bakındım, sonra çıkmıştım. Yok yok, çıkmıştım, tekrar girdim. Yatmaya hazırlanıyordum. Bugün yorulduk. Ta karşılara gittim. Legoland'e. İdil'i gezdirmeye gittik. Biz daha çok eğlendik anasını satayım. Aa, dört D sinema vardı böyle dumanlar, sular fışkırıyor falan. üç dört kere ona girdik. Ondan sonra işte bir tane dönme dolap gibi bir şey vardı. Ona bindiler. Lego aktiviteleri oluyor içeride bayağı. Bir tane oyun gezdik yani. Valla yedi altı. Yani evet, Ömer için daha <laughs> üç beş sene var. Gerçi onun da takılabileceği alanlar var ama çok az sayıda hani. Daha çok büyük çocuklara hitap ediyor. Abi şey, buradan Marmara'ya biniyorsun. Yenikapı'da metroya aktarma yapıyorsun. Havaalanı metrosuna. Kocatepe durağında iniyorsun. Forum İstanbul var onun içinde zaten. İndiğin yerin hemen yanı zaten. Acayip yakın. Orada şey de varmış. Bir daha gideceğiz herhalde. Akvaryum varmış. He, işte biz de gitmiştik de çok evvelden. Yıllar yıllar evvel. Ee, güzel olur ya. Çok hoşuna gider eminim. Öyle.
Holding for deployment.
Cehennemdeyim demiş ama
Take this time to warm up.
ben Yarın üçte de yorulduk ya. Çok yoruldum ben bugün. Çok yürüdük. <clears throat> Bayağı uykum var. Bir iki el atalım. Aynen. Teşekkür ederim bu arada tekrardan. Maçı sayende izledik.
Aa, ne olacak abi? Estağfurullah.
Hello.
Çok da güzel oldu. Güzel de maç oldu ya. Hello.
Öyleymiş. Herkese merhaba, iyi akşamlar.
Cihan Deniz nasılsın?
Ya abi sen nasılsın?
İyilik, güzellik. Ne olsun.
Mini Royal.
Kaçarız.
Aynen aynen.
Kaçıyor musunuz? Niye?
Ya, Cumhur abi yatacakmış. Yorulmuş bayağı. Ben de FIFA'ya geçeyim.
Ha tamam. Biz FIFA oynarız o zaman. Ne yapalım?
Ha, FIFA'ya geçeriz yani.
Tamam. Ben de bir maç kazan iki maç kazandım, bir maç kaybettim. Fena değil.
Takımda Mike bilmem ne falan var. Sapıtıyor bu oyun ya.
Ha.
Oyun sırıtıyor abi.
Ya şimdi Hakan oturuyor Mike'ın yerinde.
Ne ben anlamıyorum yani gerçekten yani bir oyunu mahvettiler ya.
Ya adamlar
İnanılmaz yani.
İçine sıçtılar tam anlamıyla.
bile bak yeni güncelleme bile yetiştiremediler. Ayın on beşine ertelediler. O kadar çok şey değiştiriyorlarmış ki oyunda. Onların da içini demiş. Belli ki herkes tepki göstermiş.
Abi ben şunu anlamıyorum.
Yapsınlar bir zahmet ya.
Kim sıkıldı da değiştirdiler ki bu kadar köklü? Biz on senedir aynı oyunu oynuyoruz FIFA'da ya. FIFA'da aynı şeyi oynuyoruz on senedir ya.
Demiştir ki şunu
Vallahi sana şunu söyleyeyim.
P U B G'ye benzetiyorum.
Verdansk'ı şu zamana kadar değiştirmeseler hangimiz sıkılırdı Verdansk'tan?
Tabii canım.
asla sıkılmazdık abi.
Hiçbirimiz sıkılmazdık. Kendi bok yemeleri.
Kesinlikle.
Ya ne kadar çok bina o kadar iyi olduğunu anlamıyorlar.
Use this time to practice. We will be deploying soon.
Sırf P U B G gibi çöl yaptılar. Halbuki P U B G'de o kadar böyle dağ tepe olmasının, çöl olmasının başlıca sebebi adamların bütçeliklerinin düşük olması. Bütçeleri düşük olduğu için o oyunu yapanlar hani bina filan dikemiyorlardı, o kadar şey yapamıyorlardı.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Dağ tepe yapıyorlardı.
Ya kaldı ki oyun parası gitsin ya. Arkadaş Verdansk'ı her kimse ön plan zorundaydı. Her büyük Rebirth tarzı haritalar gene koy oyun içine küçük. Ama ana harita Verdansk olsun abi.
Training is over. Time to see what you have learned.
Boş işlerle uğraşıyorum ya.
Set a drop point for your squad, soldier.
Nereye atladık?
Helm'e doğru. Tam değil ama doğru.
Enemy marked.
Bunlar direkt oraya gidiyor. Arkadaşı da gidiyor.
Şurada herifler var.
Targets are up. Get to work. Enemy soldier incoming.
İşaretli abi. Nereye?
Aa, aa, Cumhur abinin oraya indi, sonra atladı Cumhur abi senin orada.
Need mid-gun rounds.
Aşağıya. Bir tane daha var yerde. Yerde iki tane adam var abi.
Adam.
Çok güzel.
Abi burada bir adam var. Hakikaten çok iyi ya Allah.
Ya bu oyun niye böyle ya? Cumhur abi adam mı geldi?
Ne istiyorsun ya?
Ben
Ya diğeri de yan tarafta abi. Diğeri de yan tarafta. Beni bana sıktı.
Ne ne ne?
Aşağıda da adam var evet. Hakan Twitter'dan G S, G S Space odasını açtım.
aşağıdakini öldürdüm.
Can Tomruk'un aç onu dinle. Ben de çabuk ölürüz diye Space odası açtım. Sıkılıyorum abi. Nerede? Ah be, elimdeki tekli sıkıyormuş. Allah kahretsin. Evet, la, şey yaptım, down ettim abi onu. Şeyi nasıl yapıyorduk ya? Abi adam geldi. Abi adam geldi. Cumhur abi atladın mı sen?
Senin aşağıdaki
Ya silahın o tuşu neydi?
You took a beating.
Onu ayarlıyorlar ya.
Back to base.
Şey muhabbeti var yani.
Nasıl? Böyle.
You got gas moving in.
Çok hızlı inmişler buraya. Ben anlamadım. Silahları almışlar.
İçlerinden biri iyiymiş. Sonra o kaldı.
Hmm.
Evet. Yeni sezon ayın on beşinde mi demiş?
Bakalım ya. Ben artık soğudum oyundan, bilmiyorum. Böyle çok iştahlı değilim, oynamak istemiyorum.
Yani hiç eskiden aynen bir oyuna girerdik ya. Hadi oyun oynayalım derdik ya.
Evet. Maalesef.
Ya böyle oynanabilirliği zevkli ne var acaba ya? Bir şey de yok.
Yok bizim işte. Abim orada üç kişi gördüm ya. Birinin armorları bayağı patladı.
Birebirsiniz öldü.
Aynen biri.
Bende de var silah. Oo yanlış kapı.
Ya abi.
Ya var ya, arada kalıyorum işte. Deli oluyorum ya. Ne kodumun ya.
Bu salay yok ediyor ya.
Learn from the loss.
Birebir oynayacak yani.
Failure is a wise teacher.
Gene ilkinde ölmezdim. Bu şeyin var ya, bu mermi hani tek atıyor bir de normal atıyor ya. Onun e, tuşunu aradım. Hangi tuştu acaba? Onu ararken öldüm.
Hiç kuş görmüşsünüz bilmiyorum.
otuz yedi tokens diyor ya Battle Pass'te. Ne demek o? Ne yapıyorum ben bu otuz yedi tokens?
Ya şeyleri açıyorsun tek tek. Böyle e, arı kovanı gibi şeyler var ya.
Tamam, açmadım ben.
Yatakları
Açayım mı onları? Free mi bunlar?
Açma aç. Ya Battle aç da Battle Pass'i komple almadıysan oradaki beleş sadece içerikleri açsan bile kullanabiliyorsun. Diğer ürünleri kullanamıyorsun.
Ya onu bile değiştirmişler. Anlamıyorum nasıl olduğunu ya. İnanılmaz.
Ya o çok da zor değil de.
Ama anlamamıştım nasıl olduğunu. Niye değiştiriyorsun abi? Niye değiştiriyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum. Niye değiştirdiğini ama.
Aa ben silahımı çıkartmışım buradan. Sepette dur. Ben onu alayım. Şey yapayım. Nerede bizim Fortune tipimiz ya?
<laughs>
Ne güzeldi ya. Allah kıymetini bilememişim. Gerçi çok da oynuyorduk ya.
Warm up while you can. We will deploy soon.
Oynadık ya.
Enemy dropping into the A O.
Ben aldım onu.
Oho, sniper'cılar.
Enemy soldier incoming.
Sniper'ı özledim anasını satayım ya.
Hakikaten o Sniper'ın böyle sniper'la kafadan vurdu bu sefer tekte almalı mı yoksa iki şutla mı almalı mı?
Practice is over. The real fight begins now.
Abi öyle saçma şey mi olur ya? Herhalde ya. Ha böyle saçma bir şey olur mu abi? Sniper'ın olayı ne zaten ya? Ya İbrahim Tatlıses'sin sen ya. <laughs> Şeyden saçma.
All right, soldier. Mark a drop point for your squad.
Hı. Abi.
Hunt the enemy down.
Herkes bir yere gitti ben de böyle.
Ben bir şey bulalım.
<coughs>
Enemy visual. Moving here.
Abinin orada. Nerede abi, yukarıda mı? Öldürdü yani.
Öldü.
Gas is moving.
Buradaydı.
Buldum abi, sniper'ı gene bulmuşum.
Yok ya, tam sniper değil. Benzer bir silah ama.
Ha bir de öyle e, ne hiçbir alta yaramayan o silah grubunu ben hiç sevmiyorum gerçekten yani.
Lüzumu yok.
Sniper desen sniper değil, şey desen normal sıksan o da değil, az mermi filan yani.
Maalesef.
Your team is in the safe zone.
Hakan burada merdiven var abi dışarıda.
Moving!
Onu alıyorum ben.
Moving here.
Geri aklına
Moving!
Eyvallah.
tam yapıp değil. Köpek var mı buralarda? Köpek de yok ya. İşte gelir.
Loot here. Bird marked.
Kan küçülmeye nereye olacak acaba?
Ya tam merkezdeyiz aslında ama.
Dağlardan
Enemy vehicle here.
Aha.
Vehicle. Benzin.
Benzine gitti ha. Hadi bak. Kaçtı ya.
Gelin buradan siper alın bence. Bak burası tahta da olsa.
Benzin almak istedi ama.
Babayı aldım ya.
Aynen öyle.
Aha şurada adam var. Şu tarafta Cumhur abi adam var. Bakarsın.
Nerede?
Demir yolun. Aha şurada bak. İşaretledim.
Moving here.
Geliyorlar. İki kişi. Grup, takım.
Moving here.
Bilmiyorum lan.
Evin içinde mi?
O da bir fikir. Olabilir. Aha geliyorlar.
Nereden görüyorsun ya?
Ne kadar gördüm buradan.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Oo bize gitti beyler.
Sıçtık.
Burada.
Moving here. Moving here.
Çatıda mı?
Got movement.
Aşağıda mı kalalım yukarı?
Yerde yerde. Yerde.
Hostile U A V in the area.
Yayı açtılar.
All stations, a jailbreak is active.
Aa jailbreak. Ha geliyor geliyor buraya doğru geliyor. Aynen buraya geliyor.
Ben gidiyorum. Lan bayağı bir gitti. Bir tane daha var arkadaşı. Şurada. Şurada arkadaşı da var.
Taking fire!
Heads up, a jailbreak is active. You've got a loadout drop inbound.
Aha çıktı gene. Çatıda da var. Ağacın tam arkası. Aha bak bir de burada var.
Enemy dropping into the A O.
Şey atmaya çalışıyor bize.
Gas is inbound.
Uzak geldi. Hem de buraya çatıya geldi.
İnanamıyorum nasıl?
Bir şeyin arkasına.
Adam
Your team made it to the safe zone.
sıkıyorum ölmüyor.
You're in the gulag. Fight for your chance to redeploy.
Yapma ya. Yapma ya.
Orada alta gidiyor adam.
Ölme ya. Çok ayıp bir şey oldu ya.
Ya mermim bitti.
Gerçekten.
Tam seni öldürüp nereye gitti sonra? Aa burada. Cumhur abi arkamda mı adam? Aa o adam nasıl arkamdan geldi ya? Hiç merdivenin sesini duymadım. Sıfır.
Abi çok hızlı geldi ya.
Ben hiç merdiveni duymadım abi.
Şeyden geliyor.
Zevkle geliyor. Taramalıya keçiyle sıkıyor. Taramalıya karşılık öldürüyor.
Abi benim merdivenden geldi arkamdan ve merdivenin sesini hiç duymadım. Sıfır.
Bravo. Bravo. Öldürelim geliyorum abi yani.
Geldi geldi. Birini öldürdüm. Diğeri sola doğru kaçmıştı ama bilmiyorum.
Salak gibi.
Benim arkamda Hakan, benim arkamda. Bilmiyorum. Biri, biri bana sıktı ama o, o, o mu sıktı?
Şey yok, şey gelen gel bunu bot altına gidelim gel.
Aha ona sıkıyor.
There's no one left to fight. Stand by for redeployment.
Süper, harikasın.
Hadi bakalım.
Şimdi abi suya.
Hemen abi şeye git.
Biz ne yapalım? Loadout mu?
Loadout nereye gelmiş? Dünya
Bence bir suya gidip sonra loadout mu? Bilmiyorum. Şu ikinci loadout var ya hani. Kamyonun orada, bilmiyorum.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Onun adı.
Yok o çatıda.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Loadout. Abi
Kamyona yakın olan loadout mu diyorsun?
Got movement.
Yani önce suya girip sonra da ona mı baksak dedim ama.
ha. Ha ben de suya geliyorum.
Önce suya girip sonra kamyonun oradaki loadout'a bakmak bir fikir ama.
Yok.